Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Arka tarafın dağınıklığının kusuruna bakmayın. Günlerdir bir vakitsizliğim var ve çamaşır makinesinden yıkayıp yıkayıp buraya atıyorum. Yıkayıp kurutup buraya atıyorum. Böyle bir maalesef bir düzensizlik, bir vakitsizlik oldu. Bugün yeni bir vlog çekeceğim sizler için. Ben güneş kremi sürdüm. Önce bir makyaj yapalım. Hızlıca bir makyaj yapalım. Güneş kremi olarak Yves Rocher'in şu ürününü kullandım. Artık bitiyor son kullanımlarım. Muhtemelen bir kere daha kullanacağım ve ondan sonra bitecek. Çok hızlı bitti. Ne yazık ki çok hızlı bitti yani. Ama yapacak bir şey yok tabii ki de. Su sipariş ettim. Onu bekliyorum. Makineye çamaşır attım. Onların bitmesini bekliyorum. Kurutma makinesine atacağım. Şöyle çok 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 hafif bir makyaj yapacağım. Çünkü yaz günü gerçekten hiç çekilmiyor ya. Ne yazık ki, ne yazık ki. Dün keşke video çekseydim. Dün keşke vlog çekseydim. Ama önceki gün hiç uyuyamadım ben ve hiç uyuyamadığım zamanlarda ne yazık ki ama ne yazık ki uykusuzluğa tahammül edemiyorum artık. Eskiden ben çok az uyurdum ama son birkaç aydır ağır bir depresyon yaşıyorum ve bunun ben farkındayım. Hani ben neden olduğunun falan da farkındayım. Bu arada makyaj aynam salonda masada kaldı. Dün düğüne gittim. Kimin düğününe gittim? Petek Dinçöz'ün düğünü vardı dün. Petek Dinçöz'ün düğününe katıldık. Nida abi bizim çok sevdiğimiz bir dostumuz ve bizi de davet etmişlerdi. Petek Dinçöz'e çeyrek taktım <laughs> diye dünden beri şey yapıyorum. Dalga geçiyorum. Keşke dün video çekseydim ama işte dediğim gibi yani bir önceki günden uykusuz olduğum için dün eve geldim, uyudum falan böyle bir ara gün ortasında ve ne yazık ki şey yapamadım yani. Video çekemedim. Keşke çekseydim ama gerçi ya bir yandan da şey var. Hani onlar zaten buna çok alışıklar. Hani o kadının hayatı zaten kamera önü. Ondan sonra bu yüzden çeksem çekebilirdim ama utandım. Utandığım için çekemedim. Zaten var ya, şu utanmalarım olmasa şu an belki 1 milyon takipçim olurdu. Çünkü hani hep böyle ne bileyim iyi yerlere giderim, iyi yerleri gezerim. Böyle ne bileyim işte siyasetçidir, ondan sonra iş adamıdır. Hep öyle tanıdıklarım vardır falan. Ama ne yazık ki şey yapamadığım için, utandığım için hiçbir tanesini de çekemem. <laughs> Gittiğim yerleri gösteremem falan. Neyse, yapacak bir şey yok.
Zamanla inşallah şey olacağız. Bir de mesela benim arkadaş grubumda Semra hariç hiç kimse de şey yoktur. Çekmeme izin vermez. Bir de Seda izin verir bu arada. Seda da hiç sesini çıkarmaz. Canım arkadaşlarım. Onun haricindeki herkes mesela çekme beni, <laughs> çekme falan. Sinan da şey yapar. Sinan da çektirir. Neyse. Şey yapabilseydim dün çok güzel vlog olurdu. Düğün çok güzeldi. Beşiktaş'ta Rönesans, Polat Rönesans'taydı. Tatlı tatlı böyle çok az kişi vardı. 10 masa falan vardı. İşte 40-50 kişi çağıracağız dediler. Zaten Nida abinin ailesi. Ondan sonra sanırım işte Petek Hanım'ın ailesi, arkadaşları vardı. Sosyal medyada görmüşsünüzdür zaten. Çok çok tatlılardı ya. Kadın küçücük bir kadın ama küçücük. O kadar böyle minyon ki. Yüzü küçücük, elleri böyle minicik, zayıf böyle. Çok, çok tatlıydı ya. Çok çok beğendim ben. Çok hoşuma gitti. Tabii ilk defa görüyorum. Hani biz erkek tarafıydık ve bir anda olan bir şeydi. Ve Nida abinin çocukluk aşkıymış ya bayağı. Ben buna çok şaşırdım mesela. Yani ikisi birbirlerinin gençlik aşkıymış. Allah herkesi öyle kavuştursun inşallah. Her böyle kavuşamayan, her seven birbirine kavuşur inşallah. Şimdi son olarak bir de böyle pembe bir allık sürüyorum. Nars'ın orgazmını süreceğim. Bunun bende bir de süper orgazmı vardı. O nereye gitti acaba? Böyle yanaklar pembik pembik oluyor. Buranın ışık patlaması olayını ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız? Evdeki her şeyin yerini değiştirdiğim için ben. Neyse şimdi mesele var. Ocağa da yumurta koymuştum haşlamaya. Biraz böyle şey oldu. Altını kısmam lazım. Ama hemen sizlere bir çekilişle geldim. Geçen gün Eyüp Sabri Tuncer'e gittim. Vadide şeyi var, şubesi var. Tabii ben bunları açtım ve kullanıyorum. Hatta bugün şunu sıktım. Bir dakika geliyorum. Geldim yere. Yumurta çünkü artık bayağı cızırdamaya başlamıştı. Bugün bunu sıktım. Bu Wild Beauty. Ha, tamam, isimleri oymuş. Bu Wild Beauty Chanel'in Coco Mademoiselle kokusunun birebir aynısı. Bu arada bende parfüm de var. Çok güzel kokuyor ve kalıcı da kokuyor. Bu da Love Kisses Neydi? Victoria's Secret'ın Bombshell'i. Bu da onun aynısı kokuyor. Zamanında onu da kullanıp bitirmiştim ben. Eski bitenlerimde falan vardır muhtemelen. Buna zaten, bu benim hani imza kokumdur. Buna zaten çok hakimim. Gerçekten birebir aynısı. Bu da birebir aynısı. Şimdi ben bunları aldım. Kendim kullanıyorum. Denedim. İkisi de güzel ürünler. Birer tane de size hediye edeceğim. Bir tane Love Kisses, bir tane de Wild Beauty. Sadece diğer parfümlerin muadili olarak bu ikisi varmış. Belki 10 tane, 15 tane falan böyle vücut spreyleri vardı. Bunlar vücut spreyi bu arada, konuşamadım aslında. Su gelecek ya, ondan acele ediyorum. <laughs> Bu vücut spreylerinden birer tane de sizlere hediye edeceğim. Oradaki işte dediğim gibi 10-15 taneden sadece bu ikisi parfüm muadili olarak geçiyormuş. Çok güzel kokular vardı ama biraz böyle hani Araplara hitap ettiği için daha böyle onlara göre bir şeyler yapmışlar. Daha ağır kokular yapmışlar. Eğer o tarz hani böyle daha Arap tarzı kokular, ağır ağır kokular seviyorsanız bakabilirsiniz Eyüp Sabri Tuncer'e. İnternet sitesinde falan da vardır muhtemelen. Ben şeyden aldım. Vadide hani yeri var, dükkanları var. Ben oradan aldım. Bu iki vücut spreyini kazanmak için ikisi de birer kişiye gidecek. Bir biri, bir biri gidecek. Aşağıya bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmenizi rica ediyorum. Hangisini istediğinizi yazarsınız. Ben ona göre iki kişiyi seçeceğim. Bir tanesi Wild Beauty. Bu Coco Chanel. Chanel'in Coco Mademoiselle'i. Coco Chanel derler genelde bu kokuya. Bu da şey, ne derler? Victoria's Secret Bombshell. İstediğiniz bir tanesini yazın. Pembe, turuncu da yazabilirsiniz. Nasıl kendinizi ifade etmek <laughs> istiyorsanız öyle yazın. Şimdi bir kendime güzel bir kahvaltı hazırlamaya gidelim bakalım. <sighs> Sağlıklı besleniyor. Şimdi kendime güzel bir kahvaltı salatası hazırlayacağım. Maydanoz doğradım, nane doğradım, göbek doğradım. Şimdi salatalık doğruyorum. Bunları şöyle kocaman bir kabım var. O kabın içerisinde harmanlayacağım. Güzelce sosunu falan böyle yedireceğim ve tabağa alacağım. Domatesim, domates, domates.
Şöyle. Domatesi alırken Çanakkale domatesi diye sattılar. 2 haftadır da Rumeli Hisarı'nda aynı kişiden alıyoruz domatesi. Ortası böyle ne derler? Böyle odacık odacık olan domateslerden de. Ben de çok beğendim. Sattığı domates tabii ki de bana öyle değildi. Onu öyle oraya açmış koymuşlar göstermelik. Çünkü insanlar bilir ki Çanakkale domatesi lezzetli, böyle sulu ve güzeldir. Neyse. 3 tane şöyle mozzarella alıyorum. Bu Buffa'nın mozzarellaları gerçekten çok güzel oluyor ya. Gerçekten mükemmel oluyor. Bu arada şeyi de bir ara deneyeceğim. Bizim vadide Danilo Zanna'nın bir restoranı var. Mozzarellalarını, buffa demişim. Burratalarını. O da Buffa'nın var ya, aklım oradan geldi. Çok severim ben. Ve kendileri yapıyormuş. O yüzden denemek istiyorum bir. Satıyorlardır umarım. Satıyorlarsa ikisinden de alacağım birazcık. Sonra buraya biraz turşu ekliyorum. Ondan sonra <laughs> gittikçe sağlıksız bir hal alıyor, farkında mısınız? Benim elime bırakılan işler hep <laughs> böyledir zaten. Sonra şu yeşilliklerimi de kaldırıyorum. Zeytinyağımı alıyorum. Şöyle buraya güzel bir zeytinyağı şov yapalım. Ondan sonra şurada bir limonum var. Bu limonumu sıkıyorum üstüne. Turşu koymayaydık iyiydi ya. Ama ne yapayım, çok seviyorum. Gerçekten turşu yemeye var ya bayılıyorum. Zeytinyağını koyduk, limonunu koyduk. Ve son olarak haşladığım yumurtaları soyacağım, ikiye böleceğim ve üstüne ekleyeceğim. Şöyle yumurtalarım haşlandı. Ondan sonra üstüne biraz tuz gezdireceğim ama tabii turşu koyduğum için tuzu çok az koyacağım. Ve güzelce karnımı doyuracağım çünkü gerçekten acıktım. Dostlarım, eve geldim ve şu arka tarafın parlamasını ne yapacağız? Şşt. Ne kadar gürültülü bir köpeksin ya. Kendime bir kahve yapacağım. Hızlıca 5 dakikada bir kahve içeceğim. Ondan sonra bir de böyle bir altlık yapacağım. Spor öncesi spor dersim var. Daha önceki videoda söyledim diye hatırlıyorum. Spora başladım.
Şimdi ya adımı vermedi, tamam mı? Ondan sonra ama zaten izlerken kendisi olduğunu bileceği için bugün canım arkadaşım dükkanıma geldi ve her şeyin en güzeline layıksın. Her şey gönlüne göre olsun bir tanem. İsmini şöyle <laughs> kapatıyorum. Çok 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 yakın, çok sevdiğim bir arkadaşım bana dükkan hediyesi getirdi ama aslında ev hediyesi <laughs> getirdi. Çünkü bunu asla dükkanda tutmam. Kırarlar, bir şey yaparlar falan. Aman Allah'ım. Biz böyle biraz Paşabahçe aşığıyız. Kahve Bahane diye böyle bir seri mi artık herhalde, seri gibi bir şey bu. Şöyle bir şey yapmışlar. Ve tabağı şöyle. Fincanı da şöyle. Bunları tabii önce bir yıkayacağım. Ondan sonra şöyle de çok güzel durmuyor mu yani, çok tatlı. Bir de ben böyle turkuaz tonlarını falan çok severim. Kesene bereket. İyi ki geldin. Adını söylemek <laughs> istiyorum ama söyleyemiyorum. <laughs> Çünkü bir kere şey yaptı. Daha önce söylüyordum ismini. Adını söyleme dedi. <laughs> Hatta şey, benim için patatesli. Senin için bundan sonra hamurgül diyeceğim. <laughs> Çünkü biz ikimiz de hamurlu şeyler yemeyi çok seviyoruz. Şimdi burada bir kaymak ve çilek reçelim var. Şöyle bir tane de bazlama ekmeği alacağım. Ve çok hafif altlık olarak bunları yiyeceğim. Valla arkadaşımın fincanıyla içecektim ama yıkamadım. Yıkamadığım için. Bir de zaten şuraları falan bir görseniz var ya, yüzüme bakmazsınız bir daha yani. <laughs> Türkan abla <laughs> hani bir tane şeyde Twitter'da şişman bir kız var ya, onun pasaklılığını geçtim bak. Hani benim evi görsen dersin ki o kız hani böyle hijyen takıntılı titiz biri falan dersin yani, o kadar rezalet. Ama yani bu aralar maalesef ki maalesef böyle bir talihsizlik, bir şanssızlıklar silsilesi oldu. Bunun zaten böyle küçük bir parçasını yiyeceğim. Ondan sonra şöyle bakın. Bir bütünün şu kadarını mikrodalgada ısıtacağım ve bunu yiyeceğim. Şimdi ben gidiyorum. Hemen bir üstümü değiştireyim. Spor kıyafet giyeyim. Saçımı bir topuz yapayım, toplayayım. Ondan sonra aşağıya spor dersine ineceğim. Bakın bugün belki şey yaparım, hocama derim ki hocam azıcık azıcık çekebilir miyim? Kral <laughs> diyeceğim. Görüşürüz.
Hazırlandım. Spor dersine gidiyorum. <laughs> Karnımı da vallahi doyurdum. Şöyle elimde kahvem var. Bir de 1,5 litrelik suyum var. Vallahi kahveme kıyamadım. Çünkü soğumadı ben eve girmeden. Pardon, ben evden çıkmadan. Şimdi bir yandan da ara ara kahve yudumlarım. Dostlarım, kardeşlerim, videoyu kapatmak için geldim. Şşş. Allah Allah, ne kadar gürültülü bir köpek bu ya. Videoyu kapatmak için geldim. Öncesinde aldığım iki tane ürünü göstereceğim. Biraz keyifsizim. Bu yüzden bu video böyle şeysiz oldu. Usta işten ayrıldı. Ondan sonra bugün o kadar böyle ayıplarını öğrendim ki yani bir ustaya hiç yakışmayacak. Sana bir şey emanet edilmiş. Ondan sonra fırın bölümü emanet edilmiş. Rezalet yani, rezalet. Gerçekten rezaletti. Kiko'nun Long Lasting Eyeshadow Stick. 8 saat çıkmaz diyor. Şöyle bir ürünü bu. Şu şekilde. Bendeki numarası da 53. Şöyle şurayı da göstereceğim. Elimin üstünde de göstereyim sizlere. Şöyle sedefli. Çok da belli. Ha, şimdi biraz daha belli oluyor. Şöyle bir ürün. Bir tane de pembe bir şey beğendim. 40 numaraydı. O böyle normal şeylerde böyle kare paketlemesi vardı. Açılan klasik farlar var ya, tekli far halindeydi. <laughs> Bunu söyleyemedim. Ama numarası kalmamıştı. Pembe ve o kadar güzel bir şeydi ki. O yüzden muhtemelen bitirdiler. Bir tane de Nivea'nın güneş koruma ürününü aldım. Bu arada Proxy'nin o sedefli şeyi benim cildimde sanki sivilcelenme yaptı. Ben onu kollarımda falan bitiriyorum. Kollarıma, gerdan bölgeme falan sürüyorum. Yüz içinde Yves Rocher vardı biliyorsunuz ama onu da tükettim. Bu da şöyle 50 ml'lik bir ürün. Ben Nivea'yı bu alemde çok severim. Şöyle hemen elime sıktım. Beyaz. Missha çok iyi ama şşş, Allah aşkına ya. Öyle kuru kuru bir bitişi yok. Yapış yapış gibi de durmuyor. Ondan sonra ben bu böyle ıslak nemli görünüşünü de çok seviyorum. Kokusu yok. Bu hassas ciltler için olduğundan dolayı muhtemelen o yüzden şeyi yok bunun.
Kokusu yok. Evet. Hamburg. Ay, benim bu arada hayatımdaki en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesidir. Aklıma geldikçe üzülürüm. Ben Hamburg'a gittim. Rahmetli Cemal'le beraber gitmiştik o zaman. <laughs> Ve Hamburg'da şey vardı. Nivea'nın kocaman bir mağazası vardı. Nivea kokulu parfüm almadığıma o kadar pişmanım ki. Gerçekten o kadar pişmanım ki. Ve bu arada bugün bir tane takipçim bana mesaj attı. Ve Maskent, Muskent, Masınt nasıl okunuyor bilmiyorum işte. O parfüm evinden iki tane parfüm önerdi. Bir tanesi erkek olarak geçiyordu. Geri dönüp de rahatsız etmek istemedim, yazmadım. Ama diğeri bu Kürk Dijan var ya, onun bir kokusuydu. Onu alacağım muhtemelen. Güzel koktuğunu söyledi. İkisi de dedi çok iyidir falan dedi. Pişman olmazsınız dedi. Ay bu böyle o kadar simli simli ki böyle bayılırım zaten. Bana böyle sim olsun. Böyle ıslak ıslak duran bir şey ama böyle glitter gibi de değil böyle. Neyse, sedef sedef. Güzel yani, hoşuma gitti, o yüzden aldım bir tane. Kendime bir bira doldurdum. Ustanın mevzularını bir sonraki videoyu böyle makyaj videosu çekerim. O gün anlatırım sizlere. Çok kalbim kırık gerçekten. O kadar kalbim kırık ki. Çünkü ben Ahmet abiyi çok seviyordum. Neyse, biram <laughs> şey olmasın, ısınmasın. Gideyim biramı içeyim bir köşede. Bira olarak da bu arada Efes'in özel seri yeşilini çok severim. Bira sevenler varsa muhakkak öneriyorum. Soğuk soğuk muhteşem bir lezzeti var. Ağır bir bira değil, çok hafif bir bira da değil. Yani Miller gibi bir şey de değil. Öyle. Eğer <laughs> bira sevenler varsa muhakkak denesin. Neyse, bu video bu kadardı. Çekilişe katılmayı unutmayın. Video yayınlandıktan tam 2 hafta sonra çekilişin sonucunu açıklayacağım. Bu arada ta geçen sene söz verdiğim bir kitap vardı benim. Daha doğrusu ben unuttum. İsteyen olursa yazsın bana demiştim ve bir kişi yazmış bana. Ve ben unuttum. Gerçekten çok özür diliyorum. <coughs> Onu da yarın kargolayacağım. O kitabı, yani Pembe Fili Düşünme kitabı. Yanına da bir tane kendim bir şey seçtim. Yanına da onu göndereceğim. Hakkınızı helal edin valla, ben çok unutuyorum. Yani gerçekten çok unutuyorum böyle şeyleri. Zaten benim kargo gönderişim var ya, yılan hikayesi yani. Evimin altında kargo var ama. Gerçekten yurt içi kargonun genel müdürlüğü bizim sitenin altında. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.